Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda makara lastiği ile ev tipi makinede e, dikiş dikmeyi göstereceğim. Lastik ip, makara lastiği ne derseniz deyin. E, ev tipi makinede masuraya sardığımızda sıkı bir şekilde de sarsak kendini e, açıyor, bollaşıyor. O biraz kafalarınızı karıştırabilir. Normal bir şekilde sarın masuraya. Sadece masuraya sarıyoruz. Üst ipe normal ip takıyoruz. Sanayi tipinde masuraya sıkı bir şekilde sardığınızda, mekiğe yerleştirdiğinizde o sıkı sarım o şekilde kalıyor. Ama ev tipinde açıyor kendini. E, o yüzden acaba masuraya mı sarıyoruz, üste mi takıyoruz falan diye e, şaşıranlar oluyor. O yüzden çektim bu videoyu. Yine masuraya sarıyoruz. E, lastik kendini salarsa salsın, o dikişini yapıyor. Hiç sorun değil. Üste normal ipimi taktım ve öncesinde lasti-, e, makinenin dikiş adımı ayarını dört ya da dört buçuğa getiriyoruz. E, lastik dikiş olacağı için, kendini açacağı için açtığında e, dikişlerde kopma olmasın diye adımlarını genişletiyoruz. Ve lastik ip çalışacağım alanı çizdim. Birer santim aralıklarla çizdim. İsteğe bağlı bir buçuk da olabilir. Nasıl bir görüntü olmasını isterseniz. Ve başlangıçta pekiştirme ile başlıyoruz. Normal dikiş yapıyoruz.